Burada burada gel abi gel.
Devam et, devam et. Devam et, devam et.
Audi park yerinden çıktı. Direkt yola fırladı. Ben sağ şeritte geliyorum. Yani bunu gördüm. Sol şeridimde araba olduğu için orta şeritte şerit değiştiremedim. Frene asıldım. Yeterli olmadı. Sağ taraftan Audi benim aracıma vurdu. Döndü. Benim sol tarafıma Passat'la, Volkswagen'le çarpıştı o ara. Volkswagen ortadan ona girdi.